Herkese merhaba, ben Bahar. Sağlıklı tarifler yapıyorum. Yaptığım tarifleri de kanalımda paylaşıyorum. Bugün yine güzel bir tarifle buradayım. Ekmek yapacağız. Ekmeği nohuttan yapacağız. Maya da kullanmayacağız. Sözü daha fazla uzatmayalım. Hadi başlayalım. 500 gram nohutum var. Onu geceden ısladım. Üzerini geçecek kadar su koymadım sadece. Biraz daha fazla doldurdum. Çünkü nohutlar suyun içinde kaldıkça suyu alıyor ve su miktarı azalıyor. Su miktarı azaldığı için de nohutlar suyun üzerinde kalmış oluyor. Bunu birçok kişi biliyordur ama belki ilk defa yemek yapacak olan biri bu tarifi izleyecek. Onun için bir söyleyeyim dedim. Nohutları yıkadım. Yıkadıktan sonra bol suyla doldurdum ve içine bir yemek kaşığı peynir altı suyu ekledim. Yoğurt suyu da olabilir. Bu sadece sindirimi kolaylaştırmak için. Bu aşamayı dilerseniz atlayabilirsiniz. Şimdi nohutları alacağım, süzeceğim ve bir sudan geçireceğim. Sonra tekrar geleceğim. Nohutları sudan geçirdim ve şöyle bir bakıyorum. Hala su dökülüyor. Bu suyu boşaltıyorum içinden. 500 gram nohutu ıslamıştık. Şu an burada 1 kilo nohut var. Robotuma dolduruyorum. Nohutların kurumasını da beklemedim. Sadece suyunu bıraktı. Bu kadar yeterli. Kurursa daha zor kıvam alıyor çünkü. Bir tane yumurta ekleyeceğim buna. Toplamda 4 ya da 5 yumurta kullanacağım. Kıvamına göre ayarlayacağım onu. Blender'ı çalıştıracağım şimdi. Tüm nohutlarım için aynı işlemi yaptım. Benim robotum küçük olduğu için toplamda 4 parçaya ayırdım. Siz büyük bir robot kullanıyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Sanırım 4 yumurta yeterli gelmeyecek. Çünkü yumurtalar küçük boy sayılırdı. Büyük boy 4 yumurta yeterli gelebilir ama orta ya da küçük boy 4 tane yeterli gelmeyecek sanırım. Bir blender'ı çalıştırayım. Sonra bir tane daha ilave edeceğim galiba. Bir yumurta daha ekleyeceğim. Ekmek harcım istediğim kıvama geldi şu an.
Tamamen pürüzsüz. Tam bu kıvamda olacak. Çok kuru da değil. Şimdi fisilyum ekleyeceğim. Karnıyarık otu tozu diye de geçiyor. Bazı ülkelerde alternatif tıpta kullanılıyor. Glutensiz unlar bir arada durmakta zorlandığı için bunu bir yapıştırıcı gibi düşünebilirsiniz. Bu amaçla kullanacağız. Ekmeği bir arada tutacak, dağılmasını önleyecek. Bir ölçü. Dolu dolu 4 ölçü kullandık. Orta dolulukta bir kahve kaşığı, bir ölçü kaşığı ediyor. Bunu karıştıracağım. Ve birazdan daha fazla kıvam alacak. Şu an kıvamı bu şekilde. Fisilyumun jelimsi bir kıvamı var. Herhangi bir sıvıyla temasa geçince jelimsi bir kıvam alıyor. Normal ekmek hamurları böyle sündürdüğünüz zaman süner ya, işte o sünmeyi sağlayan, o ağımsı görüntüyü veren gluten. Nohut ya da nohutta gluten olmadığı için biz o birleşmeyi fisilyumla sağlayacağız. İyice karıştırdım. Şimdi bir tatlı kaşığı karbonat ekliyorum. Üzerine yoğurt katacağım. Karbonatı tepkimeye sokmak için bir asit kaynağına ihtiyacımız var. Bunu da yoğurtla sağlayacağız. 2, 3 tatlı kaşığı kullandım. Bir karıştıracağım. Köpürmeye başladı. Biraz daha karıştıracağım. Tuz katacağım. Karıştıracağım. Karbonatı da iyice karıştırdım. Çok güzel bir kıvam oldu. Susuz ama yumuşacık, kuru değil. Bir baton kek kalıbı kullanacağım. Standart bir kek kalıbı. Şu an ölçülerini bilmiyorum ama onu bakar yazarım açıklamalar kısmına. Aktarıyorum içine. Ekmeğimin harcı hazır şu an. Önceden ısınmış fırında 180 derecede pişireceğim. Aşağı yukarı 45-50 dakikayı alıyor. Kürdan testi yapacağım. Kürdan temiz çıkınca çıkaracağım. Şimdi fırına göndereyim. Devam edelim. Ekmeğimi pişirdim. Biraz soğumasını bekledim. Şimdi dilimleyeceğim.
Katiyen hamur değil. Dokusu oldukça güzel. Tadına da bakacağım hemen. Tadı da oldukça iyi. Nohut tadı geliyor zaten doğal olarak. Ama kıvam olarak çok iyi. Dilerim daha iyilerini yapar ve tadarsınız. Hoşça kalın.